Fatma BAYIN HAYATA KANCA kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün de bir ürün var önümde ve sizin için birazcık kullanayım. Ondan sonra e, izlenimlerimi paylaşayım istedim. E, evet, bir düdüklü çaydanlık var önümde. İsmi de Gülay. E, bu tarz, bu tip bir sürü çaydanlıklar mevcut internette. E, düdüklü çaydanlık diye girince yapıları aşağı yukarı birbirleriyle aynı. Ben size özelliklerini söylemek istiyorum. Şimdi bu markanınki ve başka markalar da dediğim gibi yapısal olarak çok önemli. E, dikkat etmemiz gereken şeyleri, hususları sizinle paylaşacağım. Bu Gönül Collection diye geçiyor. E, birkaç kullanımda altı bu şekilde oldu. Özellikle ciflemedim, temizlemedim ki siz de görebilin diye. Evet. Bir de e, işte hani öyle olmadığını, paslanmayacağını falan söylüyorlar. Hafif siyah, ben bu rengi sevdim. Kaplaması var. Üstüne böyle e, yağ lekeleri gibi bir şeyler e, oluyor. Yani e, temizlememe rağmen. Evet, sapı paslanmadı, etrafı paslanmadı. Çok uzun süredir kullanmıyorum. İçi böyle bir e, kireçten dolayı bir tortuda hafif oluyor. Ama o her e, çaydanlıkta olacaktır diye düşünüyorum. E, taban kısmı bayağı bir hafif. Kulpu sağlam, böyle iyi perçinlenmiş. Üstü ise camdan yapılmış. Fakat böyle metal bir şey var. Çok rahat temizlenmiyor. Ee, benim işte çayımdan dolayı mı bilmiyorum. Yani te, e, özellikle hani bunları çıkarmak için uğraşmadım, size göstermek için. Birkaç kullanımdan sonra ne kadar kullandım? Diyelim ki yirmi kez kullandım. yirmi kez kullandıktan sonra bu hale aldı. Hani sadece suyla ve sabunla temizlenmiyor. Burası kolay temizleniyor. Fakat eli büyük olanlar buradan girmeyecektir. Şurası hiç kolay temizlenmiyor. Yani bunun ucuna ben bir şeyler de bir kez hani böyle tam anlamıyla temizleyeyim size, ona göre bilgi vereyim istedim. Ee, buraya böyle kulak e, pamuğuyla işte girdim falan, böyle ince şişle, telle, ama burası çok zor oluyor. Ee, ağzına kadar su doldurdum.
Şuraya kadar su doldurdum. Belki hani oradan temizlenir diye deterjanlı su, ama bu sefer de bu boşluklar da dolmadı. Meyilli, hafif meyilli olduğu için oradan böyle e, şu kısım olmayan kısım temizlenemedi. Yani yirmi kullanımdan sonra ucu bu şekilde oldu. Sürekli burayı temizlemek gerekiyor. İnsanın içine sinmiyor. Ama e, pratik değil. Yani bu çaydanlık hususunda e, alınır mı alınmaz mı size bırakıyorum. <laughs> Ama ben e, hani ıslık çalsın istedim. Onun sebebini de söyleyeyim. Islık çaldıran olay bu. Yanlarında delikler var. Bir kapak yani. Böyle burası boru gibi bayağı geniş bir açıklık. E, bu da çok çabuk çayı soğutuyor kap-, altını kapattıktan sonra. Onu da söylemek isterim. Evet, bu e, basınçla eğer altı çay, e, ocağın altı çok açıksa ses çıkartıyor. Kısıksa pek öyle hani, e, ıslık sesi çıkarmıyor. Basınçla, düdüklü tencere gibi bu basınçla, e, ötebiliyor. Ve kullanırken de kaynadı diyelim. Kullanırken de, e, bunu tutmak bayağı bir sıcak oluyor, tehlikeli oluyor. Haberiniz olsun. Şimdi bazı tip markalarda şurayı da meyilli yapmışlar şöyle aşağıya doğru. Onu da hiç önermiyorum. Hani yan böyle yukarıya doğru şöyle kavisli doğru böyle. Bir de, e, bu sapı çok böyle şu araya girmiyor. Araya girmediği için herhalde, e, şuraya girmesini isterdim. Çok ısınıyor. Altını da, e, tazikten dolayı çok, e, basınçtan dolayı açtığımız için, e, ciddi ısınıyor. Evet, böyle bir süzgeci var. Süzgecini çıkarmak rahat. Hemen böyle şurada bir kavraması için yay gibi bir şey yapmışlar. Kapağının üstünde de delikleri var. Aslında ça-, e, ben özel bir çay da kullanıyorum. Onu da sizinle paylaşmak istedim. Belki denemek isteyenleriniz olur. Mevlana Tea, saf yaprak çay diye geçiyor, Golden Tea, lüks. E, kilosu yüz yirmi altı lira falan bu. Yani kiloda değil, sekiz yüz elli gram falan herhalde yanılmıyorsam. E, Trendyol'dan alıyorum. E, yani çok güzel, öyle özellikle, e, eğer hazır alınmış, e, içe, içme suyuyla yapılırsa çok daha güzel oluyor.
Şimdi çok az zaten çay e, koyuyorum. Böyle yani ben kendime içeceğim zaman dört beş bardaklık payla bu kadar bana yetiyor. Artıyor bile. Yani hepsini içemiyorum. Ama ben şimdi size göstermek için biraz daha fazla koyacağım. Yani bir şu kaşıktan bir kaşık koyacağım. Ee, yalnız bunu çayı demlerken şimdi bu, bunu koymamam gerekiyordu. Ama size göstermek için koydum. Bir seferlik öyle olsun. Şimdi gidelim ocağımızda bir de bunun sesini dinleyelim. Bir çay yapalım. Ne dersiniz? Evet. Söylemek istediğim kavis böyleydi. Yani bunda yok da şöyle duranlar var. Onlardan da bence almayın. Ee, çok çabuk işte ince olduğu için ve ağzının şurası çok geniş olduğu için soğuyor. Ben ocakta çok unuttum çaydanlık. Çay içme alışkanlığım yoktu. Yeni edindim. O yüzden de dedim ki düdüklü olursa belki bana e, işte haber verirse rahatlarım dedim. Yakmam dedim. E, ve böyle bir ürün almak istedim. Çok araştırdım. Birbirine çok benziyor ürünler. E, sonra işte bu bana daha şık geldi aslında. Şıklığını özendim. E, diğer markalarda da kullanmadım. Sadece kettle olan profesyoneller var. Onlar çok güzel ama onlar çaydanlık değil. Sadece kettle su şey yapıyor. O yüzden onu istemedim. Bunun kapağı da var. Kettle olarak da kullanabiliyorsun ama dediğim gibi çay yapıyorsun, çok çabuk soğuyor ve e, işte bu temizleme olayını da sizlere göstermiş oldum. Hadi şimdi çay yapalım. Altına çok az su koydum. Harlı da açtım. Bakalım e, ne kadar süre sonra düdük ötmeye başlayacak. E, o yüzden kapatmak istemiyorum. Tam bir süresini görün diye. Sıkılabilirsiniz ama başka şekilde de size hani tam anlamıyla gösteremeyeceğimi düşünüyorum. Suyu da göstereceğim zaten.
Fiyatına gelince e, hepsi burada nokta com'dan almıştım. iki yüz doksan dokuz liraydı. Yani az para da değil, üç yüz lira. Tabii bazen indirime giriyor. Fiyatlar değişiyor. E, iki yüz küsüre de görmüştüm. Yani daha iki yüzlerde, yüz doksanlarda gördüm mü hatırlamıyorum. İçinde su bırakmamak gerekiyor. E, tabii o yorumlarda yazmışlar paslanıyor diye. Acaba öyle yaptıkları için mi e, hani sonradan ısıtırım, e, işte içerim veya işte lazım olur diye ondan mı paslandı onu bilemiyorum. Hani kullanımdan dolayı mı yoksa gerçekten kullan şeyin imalat halindeki e, işte metalin kalitesizliğinden mi bilmiyorum. Yani çok kaliteli bir şey değil. Onu bilelim. üç dakika oldu. Sesi değişmeye başladı. Ben böyle ürünleri alırken hangi ürünü karar verdikten sonra cimri nokta com'dan ve akakçe nokta com'dan diğer değişik satıcıların fiyatlarına bakıyorum. En ucuzunu alıyorum. Tabii güvenilir olmak şartıyla, bilmediğim yerlerde daha ucuzsa oradan almıyorum.
Evet. Böyle ötüyor işte. dört dakikada suyu da göstereyim. Suyun miktarını da göstereyim size. Çok sıcak. Burada tutmama rağmen o yüzden bir tane tutacak alayım. Bu kadarcık su koydum. Yani az su koydum. Şimdi kapağını açıyorum. Ve bunun da burası da çok sıcak. Tutuyorum. Evet, bu bana yeterli olacaktır. Çayını az koyduğum için. Şimdi biraz daha su ilave ettim. Zaten bitirmiştim çünkü demi kadar yapmıştım size göstermek için. Şimdi tekrar altını açıyoruz. Ve suyumuzu kaynatacağız. Ağzı böyle açık kaynatırsanız da olur ama düdük sesi o zaman o ses çıkmıyor. Haberiniz olsun. Şimdi bunu o kadar sizi bekletmeyeyim. Video uzuyor. Ötmeye başladığı zaman geleyim. İlk sesi bu. Evet, ses değişmeye başladı. Çayı gerçekten böyle bergamotlu çay sevenlere öneriyorum. Bir deneyin. Ee, çok tasarruflu bir çay. Yani, e, iri taneli oluyor açılınca, suda çözülünce zaten. Kocaman yaprakları var. Bence bir deneyin. Çok, e, lezzetli geliyor bana tabii ki. Evet, düdüğü bu şekilde. Papatya Hanım da koşarak geldi.
Şimdi ne yapıyoruz? Bir çay dolduralım biz kendimize. İçelim. Ben açık içiyorum. Ama sizin için hepsini bundan doldurayım şimdi. Dediğim gibi bayağı azıcık koymama rağmen bayağı oluyor. Daha demlenmedi tabii, biraz daha demlenecek. Evet, böyle afiyet şeker olsun şimdiden deneyecek olanlara, e, alacak olanlara da hayırlı uğurlu olsun. Eğer bu emziğini temizleme, e, kolay yöntemini bulursanız bana da söyleyin. Arkadaşlarımız da yorumlarda bunu görsünler. Evet, Papatya Hanımcığımla sizinle <laughs> vedalaşalım. Papatya! Papatyanın da oynatma listesi var. Arzu ederseniz ona aldığım ürünleri, deneyimlerimi iyi kötü oradan, e, izleyebilirsiniz, öğrenebilirsiniz. O zaman ne diyoruz? Hoşça kalın diyoruz. Ama benimle, bizimle kalın. <laughs> Fatma Bayın Hayata Kanca. Yine bir kanalım daha var. Fatma Bayın A S M R Holistik. A S M R Holistik kanalında, e, çok farklı kategorilerde buradaki olduğu gibi bir göz atıverin derim. Kalbinize emanet.